Gidenler için de öyle. Çünkü o günkü yol şeylerini hatırlayın, sıkıntıları hatırlayın. Gidiyor ama nereye gidiyor? Bir meçhule gidiyor.
Kime gidiyor?
Kime gidiyor? Kim onu karşılayacak? Ailece gidiyor. Çoluk çocuğu var. Nasıl gidiyor? Onun için bakıyoruz mesela Ebu Seleme'nin ailesi darmadağın oluyor o hicrette. Ailesi bırakmıyor. Ümmü Seleme'yi annesi babası engelliyor. Ebu Seleme bir oğlunu Ömer'i alıp yanında götürüyor. Seleme'yi Ebu Seleme'nin babası Ümmü Seleme'nin elinden alıyor. Ümmü Seleme ise babasının evinde kalıyor. Yani aile üçe parçalanıyor.
Allah Allah.
Ve Ümmü Seleme anamızın öyle bir ızdırabı var ki bir yıl sürüyor bu. Her gün bir tepenin üstünde Yesrib'e bakan o bakışlarla gözyaşları döküyor. Artık insanlar acımaya başlıyorlar. Ümmü Seleme anamızın o hicrette ödediği bedelin haddi hesabı yok. Kamerayı getiriyorsunuz Süheyb-i Rumi'nin üzerine, bütün varlığını, sermayesini sırf Yesrib'e, Medine'ye hicret edebilmek için elden çıkarıyor. Alın diyor, sizin olsun, yeter ki kapıları açın bana, bırakın ben gideyim diyor. Kamerayı Talha İbni Ubeydullah'ın önüne getiriyoruz. Koca bir kervanı bırakmış. Haberi yok onun, o ticari bir seferde Yesrib'e öylesine gelmiş. Yesrib'e gelince bir de görüyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karşısında ama kervan gitmiş. Olsun diyor ya Resulallah, sen ki buradasın, ben sana ulaştım ya, bu noktada benim alacağım başka bir şey yok. Kamerayı Allah Resulü'nün kızı Zeynep'in üzerine yoğunlaştırıyoruz. Zeynep hamile, bineği ürkütülüyor, bineğin üstünden düşüyor, karnındaki çocuğu düşürüyor. Ne kadar büyük bedeller ödeyerek bu noktada Medine'ye varma durumunda kalıyor.
Onun müsebbibi İkrime bin Ebu Cehil miydi hocam?
O da var heyetin içerisinde.
Hı hı.
Abdullah İbni Hattan var, başka Hibban İbni Arikan var ama asıl düşüren Hibban İbni Arikan isimli müşriktir.
Hmm.
Yani o noktada orada bir hadiseler oluyor zaten böyle. Ve neler neler, ama bir de kamerayı bir yere getirmemiz lazım Bekir kardeş.
Nereye hocam?
Ömer'in üzerine radıyallahu anh.
Ha.
Herkes böyle gizli saklı giderken Hazreti Ömer bir gün önce Kabe'nin avlusunun önünde diyor ki ben yarın Yesrib'e hicret ediyorum. Anasını gözü yaşlı, hanımını dul, çocuklarını yetim bırakan düşsün benim peşime. Kim düşer Ömer'in peşine?
İşte böyle giderim gidersem diyor.
Ben böyle giderimdir. Bu Ömerce gidiştir ve onunla beraber 12 kişi gidiyor. O kendi yanına ailesi ve bazı zayıf Müslümanları da alarak gidiyor.
Hmm.
Dolayısıyla burada biz sahabenin hicreti dediğimizde çok geniş bir şey söylüyoruz ama bilelim ki o kadar bedeller ödenmiş ki, o kadar.
O kadar bu noktada fedakarlıklar yapılmış ki öyle böyle değil. Çünkü bu iş çok zor bir iş. Sadece mesela doğup büyüdüğünüz toprakları bırakarak gitmiyorsunuz. Birikiminizi bırakarak gidiyorsunuz.
Bahçeleriniz, eviniz.
İtibarınızı bırakarak gidiyorsunuz ve bir meçhule gidiyorsunuz.
Doğru.
Neyle karşılaşacağınızı bilmeden gidiyorsunuz ve giderken de bir sürü bedel ödeyerek gidiyorsunuz. Mesela Hazreti Ömer'le beraber giden bir isim Ayyaş İbni Ebi Rebi'a. Bu isim çok önemli bir isim. Ebu Cehil'in anne bir kardeşi.
Hmm.
Bu Ebu Cehil'le böyle bir yakınlığı olduğu için Ebu Cehil bunun peşine düşüyor ve yolun bir yerinde yakalıyor. Kardeşim gel diyor, bak annem senin yüzünden ahdetmiş. Diyor ki Ayyaş geri dönüp gelmeyene kadar ben saçıma tarak sürmeyeceğim. Güneşin altında oturacağım, güneş beni öldürene kadar oradan kalkmayacağım. Sen anne katili olmak mı istiyorsun? Dön gel diyor. Ayyaş anne katili sözünü duyunca ister istemez etkileniyor. Hazreti Ömer ondaki etkilenmeyi görünce diyor ki inanma bunlara. Bunlar yalan söylüyorlar. Ne olacak, biraz güneşte bekler, bakar ki dayanamıyor, çeker gider. Bitlenir saçı, girer içeriye yıkanır. Hazreti Ömer tabiatınca bir şeyler söylüyor.
Hmm.
İkna edemiyor Ayyaş'ı. Bakıyor ki Ayyaş gidecek. Ey kardeşim diyor, gerçek bir dosttur Hazreti Ömer. Hiç değilse diyor sana bineğimi vereyim, benim bineğim sağlamdır. Bu bineğime bin, baktın ki yolda bunların amacı başka bir şey, bineğime bin, kaç gel geriye. Ve böylece gidiyor Ayyaş İbni Ebi Rebi'a. Rivayet uzun, olaylar uzun. Yolda bir yolunu buluyorlar, bağlıyorlar Ayyaş İbni Ebi Rebia'yı ve götürüyorlar Mekke'ye.
Ay.
Ne annenin öyle bir ahdi var ne de böyle bir şey var, oyun. Ve Ayyaş öyle bir imtihan yaşıyor ki dinden irtidat ediyor.
Ay.
Çok farklı bedeller ödüyor ama Ömer radıyallahu anh, Allah ondan ebeden razı olsun, bize gerçek dostu öğretiyor. Ne olursa olsun bırakmıyor Ayyaş'ın peşini, mektuplar yazıyor, haberler gönderiyor. En son Ayyaş İbni Ebi Rebiya'yı tekrardan kazanıyor. Ayyaş İbni Ebi Rebiya yeniden imana dönüyor ve yaptıklarından dolayı tevbede bulunuyor. Böyledir yani. Dolayısıyla biz sahabenin hicreti dediğimizde birçok şeyi netice itibariyle konuşmak durumundayız.
Allah.
Meseleyi buradan bilelim inşallah.
Sonradan bir daha şey olmuyor değil mi Ayyaş İbni Rebi'a?
Hayır, çok iyi bir Müslüman olarak, hele akıbeti bambaşka zaten, farklı bir şekilde şehadetle hayatını sonlandırıyor.
Ha, iyi elhamdülillah.
Evet.
Peki. Peki hocam. Vay be. Neler yaşanmış hocam ya.
Ya
Bunları yani ben de daha yeni duydum hocam ya. Bunu.
daha neler duyacaksın, dur bakalım.
Evet hocam.
Sen biraz okudun diye her şeyi biliyorum değil mi?
<laughs> Evet doğru haklısınız hocam.
Ben bile bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Evet. Muhammed Emin Hoca sunucuyu nasıl gömdü isimli programımız devam ediyor. <laughs> Peki hocam devam ediyorum. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir strateji kuruyor ve o strateji üzerine bu hicret gerçekleşiyor. Peki nasıl oldu da hicret olayı? Efendimiz ne gibi adımlarla yürüttü bu süreci hocam?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem inanılmaz bir strateji yürüttü. Bu stratejinin adı nebevi stratejidir ve bizim mahrum olduğumuz bir şey. Bugün belki de Müslümanlar olarak dönüp bunun üzerinde çok çok ciddi bir biçimde düşünmemiz lazım. Bir hakikati burada nazarlara verelim. Bakın kitap, Kur'an, yani kitap deyince biz el kitap diyoruz.
Evet.
Kur'an aklını çalıştıranlara ithaf edilmiş bir kitap. Bu kitap defaatle bize tezekkürden, tefekkürden, taakkulden, tedebbürden bahsediyor. Bunların hepsi düşünmeyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Ya biz bu kitabı dinleseydik var ya, şu anda uluslararası çapla dünya çapında düşünce enstitüleri kururduk ve düşünce üretirdik.
Ya.
Gelin görün ki ya biz en az yaptığımız ibadet düşünme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu anladığı için işte bu stratejileri üretti. Ve hicret de bunun en güzel örneği. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bunun çok çok güzel örneklerini görüyoruz. Olayı biraz başından almak durumundayız. Şimdi sahabe gidiyor, onlara izin verilmiş. Hazreti Ebu Bekir de iki tane binek almış kendine, ailesiyle beraber hicret etmenin hazırlığını yapıyor. İkide bir soruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ya Resulallah bana da izin var mı, ben gidebilir miyim? Efendimiz diyor ki bekle Ebu Bekir, belki Allah sana daha güzel bir şey nasip edecek. Aslında Hazreti Ebu Bekir biliyor bir şeyler olacağını ama Efendimiz belki ailesiyle gider, belki başka birisiyle gider.
Hmm.
Bu noktada beklentileri var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu bekletiyor. Sahabe de gittikçe Mekke tarafı, Kureyşler, müşrikler daha da endişeleniyorlar ve bir gün Darun Nedve'de bir toplantı oluyor. O toplantıda Mekke'nin bütün ileri gelenleri var.
Kardeşlerimize WhatsApp gruplarından iletin, ulaştırabildiklerinize ulaştırın. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Geceniz mübarek olsun. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun efendim. Allah'a emanet olun.